Herkese selam arkadaşlar. Bugün altyapı oyuncularına karşı meydan okuyoruz.
Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben
Vur! Oh! Bravo! Bizim takımda babam, Can, Ensar ve İbo olacak. Diğer takımda ise Beyto, İkizler, Hüso ve Muhammed olacak. Baba ne yaparız altyapı oyuncularına karşı? Bizim takım kötü ama bir Can var, Ensar var.
Abi bir dakika, Hüseyin orada mı?
Hüseyin de orada.
Biz yeniliriz.
Ne alaka şimdi?
Niye?
3 kişi var yani sağlam, kaleci de sağlam.
Can var bizde. Can.
Genç yıldız.
Genç yıldız mı?
Sen genç yıldız mısın?
Evet.
Kaç tane atarsın?
10 tane.
38.
<laughs> 38 tane.
38 tane atarmış.
Antrenman yapmıyoruz abi, gerek yok.
Yani direkt gerek yok.
Arkadaşlar evet, maçımıza geçeceğiz. Maçımızda 40 dakika olacak, 20'şer 20'şer. O zaman oynayın oğlum. Arkadaşlar maç 40 dakika olacak. Bu arada GoPro takacağım. İnşallah becerebilirim onu da. Kanala hala abone olmayan varsa abone olup videoya like atmayı ve ayrıca hype atmayı da unutmayın. Şimdi maçımıza geçiyoruz. Baba ilk sen konuş istersen, sonra ben konuşurum.
Ben ne diyeyim oğlum?
Kaptan sensin, en büyüğümüz sensin.
Ama en kıyıcıları diyor abi.
Sen şu an Edin Dzeko gibi düşün, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar bu maçı alalım. Adamın altyapı oyuncusu, kulüp futbolcusu.
Fark etmez
Bu maçı alalım. Can. Bu arada baba sen nerede oynamak istiyorsun? İleride oyna sen ya. Forvet biz de.
Ben sağ açık.
Sen Dzeko gibi istiyorum ben seni. Dzeko, Edin Dzeko gibi.
Muyum?
Ensar'la ben defans oynarız. Can da babam ileride oynasın. O zaman kalecimiz. Bir alkış, sessiz bir alkış.
Haydi.
Arkadaşlar bu maçı almaya geldik. Bu maçı yenmeden evlere gitmeyeceğiz. Güveniyoruz. Alıyor muyuz? Alıyoruz.
Bu arada çoğumuz oruç tutuyor. Ben de oruçluyum. Büyük ihtimal şu an izleyen herkes oruçludur. O yüzden oruçlu olan herkes videoya like atsın ve maçımıza başlayabiliriz.
Bir yürüsene lan. O yürüyüşü bir yapsana.
Yaptım oğlum.
Bir daha yap, bir daha yap.
Havalar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı.
Ben yapamıyorum abi ya. Akım çıkmış lan. Bizde yok onun.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle.
Hay anasını satayım ya.
Bırakma oğlum maçı. Ah be.
Vur lan. Gol! Maç çok zor geçiyor bir de. GoPro şu anda alışamadım.
Bak sen paşama ya.
Şu an Rangers Fenerbahçe defans gibiyiz yani. Vallahi bak. Hücum hattımız iyi ama.
Oy.
Hücum hattımız iyi ama. Oy!
Yandı.
Vur lan. Vur. Oh! Vur. Aa!
Bağırma lan milletin içinde.
Ensar yapma orada işte. Vur. Cam var. Bitir. Aa! Gittim. Lan gittik. Ver kaleye dön. Ensar. Lan iyi bak, iyi bak, sağ ol.
Hey hey. Gel.
Çok iyi Can, aferin be. Can. Oo, bırak bırak bırak. Bırak. Gol.
Burak abi.
Normalde penaltı arkadaşlar. Devam ettik.
Biraz biraz.
Kim attı o topu bana?
Can attı kanka.
GoPro'yu çıkarttı bak. Aa!
Bile bile bile. Sor. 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 Ayağıyla vurdu. Eliyle attı, ayağıyla vurdu.
Sayılıyor kanka.
Vur lan. Vur gol.
Arkadaşlar bu ama defans golü, ben ileri çıkıyorum. Can'la ileride kilo oynuyor.
Tamam kardeşim.
Bizde. Ensar orta senin bak. Orta Ensar, orta senin. Can bırak topu, bırak. Bırak sen topu, bırak. Bırak gel, bırak gel topu. Gel şimdi çık.
Aldık, geldi, bırak geldi.
Sakin, bizde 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 bizde.
Tut canım.
Yapma orada, yapma.
At suya, at suya, at suya. La geldi.
Faul.
Burak kafanı çok oynatma ya sen.
Şükür.
Gol gol.
Vur lan. Gol, gol mü?
Gol gol.
Gol. Tamam okey, ben out sandım. Oy. Can. Gol.
Toto Bilbao.
Gördün mü? Bıraktım ya sana. Çok iyi lan, gel. Öndeyiz 6-5.
Şimdi hızlı.
Gol! <laughs> İnanılmaz bir hata. Faul, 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 faul. İlk yarı bitti. Aa, ayağım yandı baksana. İlk yarı bitti. İkinci yarı başlıyoruz. Şu anda fark 7-5 falan. 7 yok, ne 7-5 ya? 3 fark falan var. Harikasın be Can.
Sağ olun.
Canlı attığımız gol nasıldı ama?
Müthiş.
Keşke bir tane çocuk var, aynı sana benziyor.
Kim o?
Tayfun diye bir tane çocuk. Can'a benziyor mu çocuk? Benziyor mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. İkinci yarıya geçelim.
Gel abi.
Gol olur.
Can. Oy! Bas Ensar. Açın.
Gel.
Oğlum çok basit goller yiyoruz ya. Bravo.
Vur. Hayır. Nereye gidiyorsun lan? Arkandayım, arkandayım.
Bırak be.
Adam önü bomboş. Beyler be.
Ya
Mami.
Gol! Allah Maximin.
Tamam 9-7 olmadı.
Çarptır. Lan korner yaptır.
Hey hey! Bırak bırak. Lan lan lan. Şunu bak geldiler. Sol sol. Ya.
Vur can can. Lan.
Helal. Bilo vursanıza lan. Lan gel. Vur. Ya be tamam.
Susadım ya. Gol!
Gol! Allah Allah!
Bacak arasını yemiyorlar ya. Gol! Sol ayak. Ronaldo. Gol!
Sen de bekliyorum bir pas atacağım.
Arka gidiyoruz Beşiktaş.
20 gidiyorum.
Eşeğiz koşalım. Bilo gitsene.
Kaç.
Lan gitsene. Lan vur. Al. Kaç dakika?
10 dakika var. Çok kötü oldum ya. Arkadaşlar oruçlu olduğum için fazla çalım atamıyorum çok. Kendimi yoramıyorum. Kusura bakmayın.
Benlik bir şey değil yani.
Oy Neymar! Oy Neymar! Ah! Ah! Aferin Mami. Aferin Can, vur! Bitir lan!
Abi evde kimse yok ya.
Sana Can!
Pardon. Geldi. Mami.
Nasıl attı oğlum ya? Arkadaşlar bir güzel videonun daha sonuna geldik. Maçı biz yendik herhalde değil mi? Maç bizde.
Evet.
Altyapı oyuncuları güzeldi ama maçı biz yendik. Hava çok sıcak, oruçluyuz arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.